Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Ellerin ellerimde, gözlerin gözlerimde. Ellerin ellerimde, gözlerin gözlerimde. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Ateşli dudakları, gamzeli yanakları. Ateşli dudakların, gamzeli yanakları. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
Ezgi Köker'e ve Emrah Yılmaz'a içtenlikle teşekkür ediyorum. Size sağlıklı, huzurlu, güzel bir sene diliyorum.
Biz de size, herkese çok
Biz de size.
Bütün hepimize eksik
sağ olun. Evet.
Hepimize inşallah.
olmayın, geldiniz.